Bu ne öyle bir biri cama taş atıyor. Bak bakayım Nazlı kim o?
Ha bakayım.
Allah Allah.
Sakın izletme. Vallahi gönlünde benimle izlediğin son film olur ha. Film, film. Ne bu film bu? Film. Değil. Sakın, sakın. Sakın. Oh vallahi. Vallahi içimden akıyor yemin ediyorum ya. Aslı.
Çocuklara dedim ki yani çağırın gelsin dedim Necla Hanım da dedim sonuçta. Hani akraba olacağız değil mi öyle? El gibi uzak durmamak lazım, bir kaynaşmak lazım. Değil mi canım?
Çok iyi etmişsiniz Rukiye Hanımcığım. Yani ne de olsa çocukların hatırına e, kaynaşmamız lazım.
Bravo. Çünkü neden? Bir de şöyle bir şey var şimdi. Fehmi ilçe başkanı olduğu zaman benim böyle şeylere çok zamanım kalmayacak. İşte protokoller, yemekler falan filan zor yani.
Hayırlısı olsun efendim, hayırlısı olsun. Yani çok zor, çok meşakkatli işler bunlar. Nedense bilmem ama bana pek bir angarya gibi geliyor.
E tabii sevmek lazım yani işte sevince iş olmuyor o zaman.
<laughs> Ayol, işi sevmesi mi kalmış? <laughs> Başkan karısı diye bir meslek yok ki Rukiye Hanım.
Necla teyzeciğim çayınız bitti galiba. Ben doldurayım mı?
<laughs> Yok yavrum, yok. Yani çarpıntı yapıyor, almayayım.
Anladım.
Değil mi? Çarpıntı yapıyor. Canım tabii bu yaşta zor. Dikkat etmek lazım.
Hayır biz izlesek mi filmi, ne yapsak ya?
Ha, hadi, hadi filmi izleyelim.
Ay video bizde üç yıldır var vallahi Rukiye Hanım. Yani biz o kadar çok film seyrettik. Muzaffer sağ olsun her yurt dışına seyahate gidişte bütün kasetleri toplayıp geliyor. Daha film Türkiye'ye gelmeden bizde eskimiş oluyor. <laughs> Neyse e, inşallah seyretmediğimiz bir şeydir de sıkılmayız.
Bu Necla teyze.
Ha iyi, iyi kızım.
Güzel.
Muzaffer Bey de e, şey yapıyor mu, bu adaylığını koyuyor mu? Böyle bir ilçe başkanlığına falan herhangi bir yerden yani.
<laughs> Yok hayır canım yani e, niye koysun ki? Zaten Muzaffer kaptan. Biliyorsunuz denize açıldı mı geldiği yok vallahi. Yani Ah, eh, eh, hadi kızım. E, Koyun da seyredelim bari.
Ah. Ya neredesin be güzel kardeşim? Neredesin be güzel kardeşim? Ben sana kuş olacaksın, uçacaksın diyorum. Sen hala tırtıl gibi yandıra yandıra geliyorsun ya.
Abi anca buldum adamı. Al bunu verdi.
Bana bak, bu kesin acı hayat değil mi?
Yok yok abi, kesin acı hayat.
Yok yok abi, kesin acı hayat. Bu sefer acı hayat değilse benim hayatım acılarla dolacak ona göre. Tamam hadi Allah işini rast getirsin hadi.
Oldu abi, görüşürüz.
Hadi bakalım. İnşallah acı hayattır.
Hayırlı işler Ergun.
Ah da aranla.
Ayağımın altına girme ya. Ayağımın altına girme, ayaklarına bastım bak. Rivrivci, nasılsın?
İyi vallahi komiserim siz.
Ben de iyiyim, sağ olasın. Nedir o?
Efendim?
Nedir o, nedir? Ne? Bu nedir o? o? Gazete gibi koymuştum buraya.
Ha şey... Ee, kaset komiserim.
Kaset.
Film.
Onu görüyoruz Ergun. Ne filmi? Onu söyle bize bakalım. Ne filmi?
N- no- normal Türk filmi.
Ergun normal Türk filmi. Adı ne?
Ha, Acı Hayat.
Acı Hayat. Bak bir de normal Türk filmi dedi. Acı Hayat. Adı Acı Hayat. Yani ne demek istiyorsun? Hayat da acıdır demek istiyorsun. Sosyal mesaj veriyorsun Ergun.
Ama komiserim sosyal mesajı kim kaybetmiş ben bulayım da millete vereyim Allah aşkına ya. Yok bu aşk filmi, aşk. Acıklı macıklı, aşklı maşklı böyle fırtınalı, ihtiraslı film.
Filmin adı Acı Hayat değil.
Yılmaz Güney mi?
Yılmaz Güney oynuyor bu filmde.
Yılmaz Yılmaz Güney şey değil mi bu? Gidip de Avrupalara kaçan da yasaklı adam değil mi bu?
Evet anne karışmış herhalde. Ne bileyim ben Ergun abiden bunu almadım yani ben. K- karışmış herhalde.
Ya aşk olsun Rukiye Hanım. Yani hem bizi çağırıyorsunuz hem yasaklı film koyuyorsunuz. Başımızı belaya mı sokacaksınız siz bize?
Ya Allah Allah! Pardon da işte benim bir suçum yok. Al içinden bak. Nazlı git çıkar şunu. Çöpe mi atacaksın, ne yapacaksın? Hayır, hayır sizi geçtim. Kocamın kariyeri söz konusu, politik kariyeri. Biri görse rezil olacağız. Kalk, kapat şunu.
Aa, karışmış işte yani.
Allah Allah!
İyi sen onu ver bize bakalım. Ver bize, biz onu bir izleyelim bakarız onun istirahatlı mı, istirahatsız mı, nasıl olduğunu <laughs> biz bakalım.
İyi.
Sizden sonra ben de izleyeyim başkomiserim.
Yok <laughs> artık oha.
Sen, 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 sen zaten hiç eksik olma Selahattin. Hatta istersen birlikte izleyelim onu baş başa.
Olur komiserim.
Evet.
Komiserim. <laughs> Baş komiserim.
Başkomiserim Ergun. Baş.
Baş komiserim.
Evet.
Ee, ben şimdi kaseti Fehmi abilere götürüyordum.
Fehmi abileri?
Fehmi abilere?
Ya Fehmi abi.
Ah!
Aa.
Adaranza.
Merhaba Nazlı.
Merhaba komiserim.
Merhaba, merhaba. Nedir o?
Ay bu şey bu. Ee,
Ee, kaset getirdi, kaset götürüyor komiserim.
evet <laughs> öyle yapacağız.
Niye, ne filmi o?
Acı hayat. Acı hayat.
Hı hı.
Acı Hayat.
Acı hayat.
Uf, bir saniye ya, nasıl anlamadım şimdi. O da Acı Hayat, bu da Acı Hayat.
<laughs> O kadar acı yani. <laughs>
Ben gidiyorum o zaman. Görüşürüz. Gidiyorum ben.
Bari. Ben şey yaparım onları.
Ben şimdi anlamadım bir saniye ya. Nazlı geldi. Acı Hayat'ı getirdi sana verdi.
Ha.
Sonra tekrar Acı Hayat aldı gitti.
<laughs>
Yani izlediği filmi, hayır şöyle bir şey olsa onu anlay- anlarım yani. Geldi o filmi verdi. Belki çok sevdi filmi. Tekrar izlemek istiyor belki, onu anlayabilirim. E, çıkarsın videodan, soksun içeri.
Evet.
Tekrar başlatsın filmi, izlesin. Yani getirdi tekrar al. Ben onu anlamadım ya. Sen ver bakayım onu bana ya. Ver onu ben bir izleyeyim.
Komiserim. İzlenebilecek gibi olsa izlerlerdi değil mi? Getirip değiştirmezlerdi değil mi?
Mantık.
Koyarlardı, bunu izlerlerdi değil mi?
Mantıklı. Evet mantıklı.
Mantıklı.
Ee, niye izlemediler o zaman?
E başka bir film çıktı demek ki komiserim.
Evet, mantıklı.
Yani.
Ee, demek ki yasaklı film.
Komiserim kurban olayım. Kaset bozuk, kaset. Kaset bozuk komiserim.
Hmm.
Sarıyor.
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 Ha. Sen bizi kafaya sarıyor olmayasın Ergun.
Ya komiserim olur mu öyle şey? Yani e, şimdi komiserim bunun içi bant ya. İçi, içi bant biliyorsunuz değil mi?
Evet. Evet.
Çok enteresandır bakın. Şu bölgesi bant bakın. Bildiğimiz kaset gibi yani.
Evet.
Müzik kasetleri gibi.
Evet.
Şimdi enteresan, kopunca bunu yapıştırıyorlar. Fakat nasıl yapıştırılmışsa makine her oraya geldiğinde başlıyor sarmaya.
Sarıyor.
Başlıyor sarmaya. Ne oluyor? Video cihazı da mahvoluyor, kaset de mahvoluyor, filmin görüntüsü de mahvoluyor. Hakikaten yani acı hayat <laughs> oluyor sana acı hayat. <laughs>
O şeylan, o jeylan da olur ha. Onu koptuğu zaman o jeylan da yapabilirsin.
Ah işte hep o ojeden, hep o ojeden.
Evet.
Onun ilacı var, ilacı.
Evet.
Ben şimdi bunu tekrar kopan yerinden bir daha keseceğim. O ilacıyla yapıştıracağım.
Heh.
O zaman bir daha sarmayacak. Komiserimin videosu da ne olacak? Bozulmayacak.
Videomuz yok Ergun. <clears throat> Video alamadık. Komiserinin videosu yok. Başkomiser. Başkomiser!
Başkomiser.
Komşuda izleyeceğim zaten de onu. İşte komşunun cihazına da videosuna da zarar vermeyelim tabii. Sarıyorsa.
Oo, of, hem de komşunun cihazı.
Hı.
Buradan alıyorsunuz, gidiyorsunuz. Aa, acı hayat getirdim. Hadi komşu izleyelim. Takıyorsunuz. Hop sardı. Makine bozuldu.
Rezillik.
Rezillik yani.
Bildiğin rezillik.
Hakikaten acı.
Evet. O zaman ne yapalım? Ha?
Yani
Sen de yasaklı masaklı bir şey yok yani.
ya kurban olayım komiserim ya mümkün mü ya? Ben kaç yıllık esnafım. Ergun Plak'ı siz çok iyi tanırsınız. Bildiğiniz kaç yıldır sevdiğiniz rivrivci Ergun'um yani. Ben bugüne kadar bu dükkandan içeri politik, siyasi sinek bile sokmadım. Yani yasaklı filmi ben bu dükkandan içeri sokar mıyım komiserim, kurban olayım ya.
Aferin, aferin.
Yani ben bugüne bugün dört yıldan dört yıla kimi zaman yeri geldi oyumu vermeyi.
Ne oldu? Yeri geldi oyunu vermeyi ihmal et.
Yani hani hayır yani
Yanlış, yanlış, yanlış Ergun. Bak ne kadar güzel sözler sarf ettin burada. Dedin ki ben yıllardır beni tanırsınız dedim.
evet, çok iyi gitmiştim gerçekten.
Rivrivci Ergun'um dedim. Bunu da kabul ettin.
Çok iyi gittim.
Çok güzel bir şey.
Evet.
Politik sinek uçurmadım burada dedin. Ne kadar güzel bir şey.
Uçurmam.
Ben bilirim seni. İyi, iyi adam, severim seni.
Sağcı solcu sinek buradan içeri.
Oy vermedim ne demek Ergun ya? Vereceksin.
Veriyorum.
Vatandaşlık görevini yerine getireceksin. Sandığa gideceksin, oyunu kullanacaksın.
Evet.
Bu vatandaşlık görevidir Ergun.
Kullanıyorum. Her zaman ya.
Tamam, vereceksin.
Vereceğim.
Bundan sonra vereceksin.
Bundan sonra vereceğim.
Veriyorsun, tamam. Çok önemli bu ya. Bu güzel konuşmalarını da takdir ettim.
Eyvallah komiserim.
İyi o zaman, bak gözüm üzerinde Ergun.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Her ne kadar seni sevsem de sen işin belli olmaz. Rivrivcisin.
<laughs>
Tamam, dikkatli ol. Hadi görüşürüz.
Baş üstüne.
Kal selamet lan.
Siz de, siz de.
Yürü Selahattin, düş önüme, düş önüme.